Selam canlarım, selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim, şükürler olsun. Şöyle duvarın kenarına oturayım da. Vallahi işte yine eve geldim. Dün akşam saat 10-10.30'a kadar buradaydım. Şunuz. Bak orada kovalar falan var ya. Şu gördüğünüz çatıyı temizledim dün. O çatının üstünde birçok toprak vardı. Nereden gelmişse, halbuki orası beton. Ama toprak birikmiş orada. Onları tek tek poşetlere doldurdum. Ondan sonra şuraya indirdim, birazını indirdim. Birazı da yukarıda kaldı. Buraları her şeyi attım. Çatıdaki bütün kirleri attım. Bak burayı temizledim. Şurayı şöyle bir derledim, bir toparladım. Çöpleri attım. Bak burası nispeten temiz oldu. O kumları buraya boşalttım. Toprak yani bu. Kıyamadım yine atmaya. Toprak topraktır dedim. Böyle poşetleri hep buraya koydum. Şu taşları buraya yığdım. Dedim belki lazım olur duvar muvar örmeye. Ondan sonra şimdi bu incirin budanması lazım. İncir meyvesi her yere düşmüş. Her yerde çok leke bırakmış. Yapış yapış olmuş. Onun budamış ama yeterli değil bu budama. Biraz daha budattırmak istiyorum. Bugün ev sahibi gelecek. Onunla bir konuşacağız. Bodrumu temizledim dün. Bakın. Bütün o bidonları dünkü videoda paylaşmıştım. Bütün onları attım. Bir de burada böyle <laughs> bodrum içerisinde. Burada da bir bölüm var. Şimdi karanlık pek gözükmüyor ama yani <laughs> ufak bir ev bile olur yani burası. Öyle güzel bir yer. Şuraya bir böyle kapı cam takılırsa güzel bir bodrum olur. Ivır zıvır her şeyi koyabilirsin. Ondan sonra işte bugün ne yapacağım? Bugün ne yapacağım? Teyzem de geldi bana eşlik etti sağ olsun. Bakayım. Aa, ha yok ha. Şurada bakın, şurada poşetler var. Poşetleri indireceğim. Bakın burası üstünü temizledim. Güzel pırıl pırıl oldu. Ama bu sefer her yeri aşağıya attım tabii. Buralar battı. Neyse buraları temizleyeceğiz yani bugün. Toparlayacağız. Böyle yani bahçe. Evin içindeki iş bitmediği için henüz oraya bir şey yapamıyorum ama şurayı bir toparlayacağız. Şey aldım. Kalın kalın çuvallar aldım. Çuvalların da neden lazım olduğunu anladım. Çünkü dün böyle çöp poşeti getirmiştim. Onlar da incecik anam böyle koydum içerisine toprakları ama inerken inerken delinip aşağıya akıverdi. Dedim Elif sakin ol, sakin ol. Her şey yolunda. Neyse ama indirdim bayağı böyle yavaş yavaş çok doldurmadan poşetlerin taşıyabileceği şeklinde. Şimdi gelirken kalın kalın çöp poşeti aldım. Çuval aldım. Büyük çuval aldım, küçük çuval aldım. Bunları onlara doldurmak daha mantıklı olacak.
Çöp poşetinde olacak iş değil çünkü. İşte benim canlarım. Böyleyken böyle durum. Şimdi bahçe temizliği yapacağız. Bakalım saat kaç? Saat 12'ye 5 var. Dün de saat 3 gibi falan gelmiştim. İşte 10-10.30'a kadar buradaydım. Akşam karanlıkta ben çatıların tepesindeydim. Ay anneannemi çok andım biliyor musun? Arkadaşım diyor ki kız diyor çatıların tepesinde ne işin var? Ay ben Macide Hanım'ın torunuyum. Benim anneannem Çubuk'u da Çubuk'un yarısına kadar hortumla yıkardı. Süpürgeyle yıkardı. Yarısına kadar temizlerdi. Neyse o kadar olmayalım ama işte illaki bir şey var. Yani şimdi temiz olsun diyorum. Ya orayı çatıyı her zaman görmüyorum ama oluklar falan dolacak yani onlar. Onların bir temizlenmesi lazım. İşte girmeden temizlenirse iyi olur yani. Güzel güzel temiz temiz camımdan da baktığım zaman üst kattan orası gözüküyor. Çocuklar kalacak orada. Bakın burası üst kat çocukların olacak. Burası alt katta benim olacak. Şurası da kış bahçesi gibi işte. Öyle yani canlarım benim. Durumlar bu şekilde. Allah'ım gayretimizi ve kuvvetimizi arttırsın. Sağlıkla, kolaylıkla işlerimizi tamamlayalım. Bizde durumlar böyle. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Dualarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın. Elif Yersel. Kendi evimden sevgiler. Şöyle denizi de göstereyim bak bir dakika. Şu, ay, tepeye çıkayım. Şöyle şöyle. Karşıda bakın. Karşıda ne var? Tarabya Oteli. Hadi bakalım. Buradan size sevgiler.